ITAL FX35. İçinden bir tane makas kılıfı, garanti belgesi ve kullanma kılavuzu, bir tane yedek bıçak, bunlar bileme taşı, yağ için anahtar ve alyan, bir tane şarj adaptörü ve iki tane de batarya. Şöyle bir Bismillah deyip takalım. Burada açma tuşu, şimdi basalım ve burada kısa mod. Kesim çapı burada da küçülüyor. Bunlar da iki tane batarya çıkıyor ve böyle kapanıyor. Şimdi şarj adaptörünü aynı anda iki bataryayı da şarj edebiliyoruz. Bunları nereden alıyoruz? mstarim.com web sitemizden ya da 0530 954 32 86, 0538 518 32 86 numaramızdan sipariş verebilirsiniz.